Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendria oynuyoruz. Yalnız ondan önce bir şey var. Şu kalemin üstündeki şeyi görüyorsunuz değil mi? O ne? Kamera. Ben ne yapacağım? Açacağım. Evet, kamerayı açacağım. Hard'da oynuyoruz. Tabii ki de Hard'ı seçtim. Ve o kamera... Aa! Çok ses geliyor. O kamera bugün açılacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Açılmazsa bir daha hayatta. Abi buraya gelince oyun niye hep donuyor? Oğlum dur lan bir dur. Abi sesi. Neyse. Sesi en sonda sanırım. Aynen en son. Zombi sesi geliyor. Evet arkadaşlar, o kamera bugün açılacak ya. Bugün açılacak o kamera. Açılmazsa var ya. İş bitecek abi açılmazsa ne olacak? Abi niye bomboş? Burada canavar var. Ben oynamıştım. Ben bu oyunu önceden oynamıştım arkadaşlar. Bu arada Ace final değil. Onu diyeyim. Final olsa videosunu çeker, altına yazar. Final derim ama değil. Yapmıştım final. Çok çabuk abi. 2 bölümde final ne? Eyes çok sarıyor ya. Ben niye öyle dedim hiç bilmiyorum. Oğlum bura nereye? İşte bu yeri diyordum. Vallahi biliyordum. Ama bilmiyordum. Ben bu yeri biliyordum. Oğlum nasıl bağırdım lan? Vallahi bunda harbi korktum. Şaka yok. Yalan yok. Şaka yok diyorum. Yalan. Aa! Anan. Oğlum ne oluyor lan? Tamam abi, özür dilerim. Bak duvara döndüm. <laughs> Oğlum bu ne? Sese bak, sese bak, sese bak. Bu neydi arkadaşlar? Bu neydi arkadaşlar? Korku oyunu ne olacak? Hard yap abi, hard. Abi ben böyle bir oyun görmedim yalnız ha. Ben yani sileceğim direkt. Oyunu direkt sileceğim abi, direkt. Hiç bırak bekletmeyeceğim. Hiç hiç hiç.
Evet arkadaşlar, hala kameraya basmadık ya. Bakayım. <laughs> Kamerayı açmam lazım. Kamerayı açmazsam açamam. Abi şu kulaklığı. Lan bura nere? Evet arkadaşlar. Bir saniye. 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye. Abi bu ne kadar sıkıcı bir oyun lan. Korktum ama sarmıyor abi, bu ne? Benim önümü görmem lazım. Aydınlık olması lazım benim için abi etraf. Yoksa... Ya hadi çık canavar, çık ya. Ne korktun ha? <laughs> Amma korktu canavar. Bu nereye gidiyor bu yol? Oğlum oyunu mu bitirdim? Aha. Bura nere? Bura dümdüz gideceğim. Kapı var. Kapıyı açtık. Bura nere? Abi. Aha kitap. Bir kitap. Gidelim. Size yemin ederim 4 dakikasından sadece bir dakikasını. Aa! Heh, şu anda eğlendim, tamam. Korktum. Ne haber mal? Oo. İkili. Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Bir saniye siz bir bekleyin. Şuradan dur. Evet. Şuraya bakın, bu ne? Gerçek vs. Ne düşünüyorsunuz kupam hakkında? Bok gibi. Evet. Niye? Yorumlarda görüyorum diyor. Bu Nulls Brawl. Diyor. Bir salağın çocuğu diyor. Bir Nulls Brawl diyor. Ben gerçek Brawl Stars demedim ki abi. Ha? Bir de niye Nulls oynuyorum? Şu hesaba bak. Oğlum gerçi bunlar var. Dur. Bu ne abi?
27.000 kupa. Şu hesaba bak. Kupa diyorum, elmas. Abi gir lan. Savaşçılar 36 tane. Karakterler max değil. İşte skinleri yok. Şu var şey almıştım ben. Brawl Pass almıştım bir ara. Bu var da işte tamam yani arkadaşlar, bakın Shelly'e yok. Primo'ya yok. Colt'a bu var. Yani bana diyorsunuz abi Nulls bu Nulls. E ben ne yapayım abi? Git bana o zaman 1 milyon elmas yatır. Brawl Stars oynayayım. Tüm şu şeyleri alayım. Hesabım maxlansın. Yani ne yapayım abi? Hatta şunu alayım mı? Yok almayayım, boş iş. İşte ben o yüzden şey oynuyorum abi. Nulls Brawl oynuyorum. Bir de Nulls'a bakın. Al. Al sana oyun. Al sana hesap. Al sana arkadaşlar. Al sana Bibi. Ben bu yüzden abi. Ben bu yüzden oynuyorum. Tüm skinleri var. Her şey var. Ben bu yüzden bu Nulls Brawl oynuyorum. Kulübüm var. Kulübümüz var. Kulübüm demeyeyim. Kulübümüz var. İşte ne bileyim arkadaşlarım var. 19 tane beklenen var. Hemen direkt kabul edeyim videoda. Kendime arkadaşlık attım, gördünüz mü? Ya kendime arkadaşlık attım. Tüm arkadaşlıkları kabul ediyorum. Yine atayım. 29 RQ8. Alın. Alın abi, şu kupaya bak. İnşallah kabul ederim. İnşallah kabul ederim. Evet arkadaşlar, bu yani acı. Yani kameraya da basayım hemen. Şaka yapıyorum, hayatta göstermem. Şu an. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutun. Bay bay. O kadar.